Aha, Magnus Hans Niemann. Magnus Hans Niemann. Magnus Hans Niemann. Geldi geldi, maç geldi. Beklediğimiz maç geldi. Sakın bir yere ayrılmayın. Sakın. Hadi Carlsen be. Hadi Carlsen. Hadi Magnus Carlsen be. Yaparsın. Güveniyorum be. Taraflı yayıncılık. Sakın bir yere ayrılmayın. Herkesi çağırın, herkesi. Carlsen Hans Niemann. Carlsen intikam için oynuyor. Bu sefer intikam için. Hans Niemann ateş püskürmüştü Twitter'da. Eyvah eyvah. Twitter Twitter bitti ya. Bu maç kim yenerse bitti. İnanılmaz olacak. Taşları bir değiştiler. Şu an hala yani Carlsen'in konumunu beğendim diyeceğim yani neredeyse. Tamam ya, tarafsız yayıncılığa geri dönüyoruz burada. Ne oynayabilir diye bakıyorum ama bir D dört diyecektim. Bravo. Ya alırsa piyon yapısını düzeltmiş olacak. O yüzden almak istemiyor. Buraya baskı yapması da güzel Hans'ın. Bu da açmazda kaldı hem de yani. Burası çünkü şiş kebap. Atı, atı buraya korumak için mi getiriyor? Hmm. Baskı yapıyor. Bunu nasıl savuşturacak ben de bilmiyorum. Yani fille alabilir. Fil alması daha güzel hatta, doğru. Yani veziri kaçacağız. F üç G dört. H beş diyor. Ama H beşe artık burası da boşta kaldı. F üç G dördün amacı aslında burayı tutmasıydı. Bir kaleyi mi gelsek acaba? Ya da şu fili şuradan çekip aslında atı buraya oturtsak çok güzel olacak. Ama Carlsen'e kazancı bulamadım. Hatta Carlsen'e kaybı bulmaya yaklaştık neredeyse. Eyvah Carlsen.
Oo, bir de uzun rok diyor bilgisayar ama kaleyi gelmeyi tercih etti. Aynı mantıkla. E çarpı F üç al- alabiliyor artık. Çünkü bu boşta değil. Kale tutuyor. Yani E çarpı F üçe kale F üç alabilir. Sorry, pardon. Vezir F üç alabilir. Şimdi veziri yine kaçtık. Burayı istiyoruz. Yani piyonla. Ama vezir F, E beş boşta kaldı bu sefer de. Yani şu an bilgisayarın hamleleri hiç iyi göstermiyor, onu söyleyeyim. Ya bunu vur diyor ya bunu vur diyor. İki hamle de çok zor. İki hamle de çok zor. Ben bile bile bulamadım yani. İnanılmaz heyecanlandım ya şu maça. Yarı birazcık kısmak istiyorum analizi. İnanılmaz bilgisayar şey oldu. Tamam. Carlsen bulamadı. File F E dört aldı. Ama maç gidiyor. Maç gidiyor. Cidden maç gidiyor. Yani taşları oynayacak bir yer de yok. Bu da boşta kaldı şimdi. Ya Carlsen'in bütün taşları boşta. Eyvah, Hans Niemann'dan bir tweet daha geliyor. Hans Niemann'dan bir tweet daha gelirse Carlsen bitti. Acil Hans Niemann Twitter açıyorum. Maçtan sonra. Açıp izleyeceğim yani. Ne gelecek diye izleyeceğim sadece. Oo, bir de bu da geldi. Carlsen burayı kazanırsa tarih yazar yani. Onu söyleyeyim. Ama Hans Niemann kazanırsa Twitter yazar. Bittik yani. Carlsen daha da bitti. Carlsen bugün daha satranç oynamaz herhalde. Yani şu turda bırakır gider, öyle söyleyeyim. Kazanma şansı yok ya. Eyvah vezir. Veziri de verdik. Abi şurayı nasıl kazanacağız baksana. Yani C üç de düşüyor bir de. Şahı dümdüz kaçacak zaten Hans Niemann. Eyvah, yapma Carlsen ya. Yapma be. Aha. Bir bar hareketlendi, sevindik.
Bunları da değişmek isteyebilir belki. Değişmek istemez ya. Değişmek istemez ama Hans'ın piyonları geliyor yani. Aha bir anda konum berabereye geldi. Ne oldu bir anda? Bir anda bir anda hiç. Bir saniye. Magnus Carlsen. Bir saniye Magnus Carlsen. İsmi var bu adamın ismi ya. Boşuna Magnus Carlsen değil. Bir saniye. Kale F ikiyi de bulursa. Kale F ikiyi bulamadı. Aha ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor bana bak. Eyvah eyvah. Şu an konum beraber ya bar şöyle. Kale G yedi. Kale A beş oynamak istedi. Hayatımda böyle bir bar görmedim ya. Ya imkansız dedik cidden. Aha. Kale A yedi. Uyudu. Vezir uyudu. Hans Niemann. Hans Niemann vezir uyudu. Hans Niemann bitti. Bitti bitti maç bitti. Hans Niemann. Magnus Carlsen ne yaptı etti kazanıyor. Hans Niemann vezirine uyudu. Kazanç konumda var ya şu an duvarları falan kırıyor olması lazım ya Hans Niemann. Eyvah eyvah. Drama. Hans Niemann. Magnus Carlsen işte budur be. Magnus Carlsen be.